Yılmaz demişken ben de notlarımı nasıl almıştım onu söylemek istiyorum. Güncel milli takımda oyuncu havuzunda yer almayıp da mutlaka bence bir sonraki aday kadroya davet edilmesi gereken not aldığım benim 5 isim var haftalardan bu yana izledikten sonra. Rıdvan Yılmaz onlardan bir tanesi. Başlıcası Taylan Antalyalı.
Taylan Antalyalı kesinlikle katılıyorum.
Muhammed Demir Gaziantepspor.
Olabilir. Santrafor'da eksiğimiz var. Milli takımda.
Yine aynı takımdan kaleci Günay bence.
Katılıyorum ama çok iyi kaleciler var.
Ya kabul ediyorum ama performansı hak ediyor, öyle söyleyeyim en azından yani.
Çok iyi kaleciler var. Ya kesinlikle katılıyorum. Bir de zaten Atakan da gayet iyi gidiyor ama özellikle bir Taylan, iki Rıdvan.
Bir de Atakan Çankaya var Ankaragücü'nden. Evet.
Şimdi Rıdvan'ın mevki sorunlu milli takımda.
Tabii.
Yani çok sol bek deniyoruz, deniyoruz, bir türlü tam verimi alamıyoruz. Caner bu performansını devam ettirirse zaten milli takıma tekrar çağrıldı bu performansı, evet. Ama bir de Rıdvan'ın da olması gerekiyor. Rıdvan daha farklı sol bek. Şenol Hoca zaten çok iyi tanıyor ikisini de. Şimdi Rıdvan'la ilgili bir şey söyleyeyim. Rıdvan zaten kendi yaş grubunda şöyle 16-17 yaşındayken Rıdvan'ı izleyen herkes vay be diyor.
Ben çok duydum Rıdvan ismini.
Bu arada bugün başka programda söylemişler de geçen hafta bu programda ben değil mi ilk Bixente Lizarazu demiştim ama iyi sevindim ya.
Evet.
Yani zaten övgüyü yorumcuya değil futbolcuya yapacaksın kardeşim. Yani Lizarazu dedik.
Bir daha örnek olarak mı gelmiş başka bir yerde?
Yok başka gördüm hoşuma gitti ya.
Ha, tamam, güzel.
Ne güzel doğru aynen öyle ben de öyle düşünüyorum zaten. Sorun değil kimin önce söyledi sonra söyledi. Şu çok önemli. Rıdvan 16-17 yaşındayken zaten o sakatlığı geçirmese ya açık ara en iyisiydi. Sırf Türkiye değil Avrupa'da kendi yaş grubunun en iyilerinden bir tanesi. Bunu ben söylemiyorum. Bunu yabancı teknik direktörler de yani başka milli takımların hocaları onlara ben fikir almayı çok severim. Yani bu nasıl?
Serkan Reçber Beşiktaş'ta görev aldığı dönemde bana hep bahsediyordu Rıdvan'dan.
Tabii mesela bana da söylemişti. Ben biliyorum zaten Serkan sen bana öbür daha sağ bek var mı onu anlat falan demiştim. Ben tanıştığım için eskiden beri hep sohbet ediyorum ama benim hoşuma giden Portekiz. Yani çünkü Portekiz scout'u beni daha çok etkiliyor. Çünkü niye? Merih Demiral'ı buradan onlar hop aldı. Şimdi Juventus'ta hani.
Evet.
Yine mesela Portekiz scout'u çok acayip oyuncular buluyorlar. Dünyaya işte Bruno Fernandes tam kendileri yetiştirdi falan filan da ya iyi parlatıyorlar ve potansiyeli de iyi görüyorlar. Onu söylemek istiyorum.
Kesinlikle.
Yani bu Portekiz scoutlarından biri sen nasıl buluyorsun Rıdvan Yılmaz dediği zaman sen nasıl buluyorsun dedim. Bence çok iyi olacak ya falan dedi. Sonra o sakatlığı da çok iyi atlattı. 6 ay sahalardan uzak kalmıştı. Bu da bir karakter testidir. Şimdi izleyicilerimizden Rıdvan'ın yaşlarında 6 ay sakatlık geçirip dönemeyenler siz kesinlikle karaktersiz değilsiniz. Öyle bir şey yok. Şans, talih bunlar da önemli. Ortam önemli. Gerçekten ortam çok önemli. Yani çünkü bizde genç oyunculara yeteri kadar uzun yıllar değer verilmedi. Birazcık bu değer, kıymet buldu mu oyuncu ona karşılık pozitif reaksiyon verdiği zaman zaten kazanan milli takımımız oluyor. En çok da hoşuma gidiyor.
Gecenin bu saat olmasına rağmen sağ olsun çok kıymetli bir isim bizleri izliyor. Şu an mesaj da göndermiş. Atilla abi, Atilla Gökçe mesaj göndermiş.
Çok selamlar hürmet. Bana da bir sürü geliyor.
Halil Akbunar'ın da bu grupta olması gerektiğini söylüyor.
Sevgili
Milli takım için hak ettiğini söylüyor.
Halil de gayet iyi performans sergiliyor kesinlikle. Bence Göztepe'de Alparslan da çok iyiydi bir ara. Ama stoperler tabii Merihler, Çağlarlar olunca, Ozan Kabaklar olunca.
Evet, evet. Şöyle bir bilgi vereyim o zaman ben bu konuyla ilgili.
Ben de bir izleyicimizi ısrarla soruyor.
Tamam.
Ramis Bey, Cruyff tişörtünü hediye geldi.
Ben size sonra gönderirim. Şimdi reklam meklam şey olmasın.
Peki. Mancini şu anda İtalya milli takımı en başarılı milli takım değil mi? 12 maç kazandılar, rekor kırdılar tarihteki form grafiği olarak.
Tabii form grafiği olarak. Öyle Almanya gibi arada fark yemiyorlar.
Mancini göreve geldikten sonra bu kadroyu oluşturmak için bir yıl içerisinde 62 farklı oyuncu deniyor. 32'si ilk kez A milli oluyor. Bunların içerisinde Serie B'de Brescia'da oynayan o dönem Tonali de var. İlk kez milli olan Sassuolo'nun 33, evet şu an Milan'da.
Şimdi Milan'da olan. Şimdi Milan'da değil mi Tonali?
Sassuolo'nun 33 yaşında ilk kez milli olan Caputo da var.
Caputo da var. Evet, bravo.
Ve en sonunda bu kadroya ulaşıyorlar.
Çok iyi ama ya bak bu da ne kadar iyiysen o kadar oynarsın.
Evet.
Ya yaşından çok daha önemli yani. Şimdi hakikaten böyle mesela Caputo çok iyi örnek.
Çok.
Çok iyi örnek.